Ramazan-ı Şerif bu sene yaza denk geldi. Velakin sabrını da veriyor Rabbim. Çok öyle zorlanmıyorum ben. Siz?
Biz de çok zorlanmıyoruz Paşa Baba. Çok şükür.
Sahurda nasıl yediğini fark etmiyorsun tabii abi. O erzakla 2 gün oruç tutman lazım.
Yok canım, abartıyorsunuz siz de. Ben ancak yaşayacak kadar yerim.
Tabii tabii.
Evet, bir hafta yaşayacak kadar.
Fukarayı sabirini örnek almanız lazım. Onlar hakikaten yaşayacak kadar yiyorlar ve israf etmiyorlar.
Biz de israf etmiyoruz Paşa Baba.
Siz tutturuyorsunuz. Evde kaşar mı bitti? İlla gidip alınsın. Reçel mi azaldı? Hemen yeni kavanoz gelsin.
Aa, ben reçel sevmem. Demek ki senden bahsediyor. <laughs>
2 güne bir kaşarı bitiren sensin ama.
Herkes yiyor. Son lokmayı ben alınca ben mi bitirdi oluyorum?
Uzatmayın. Babanız başka bir şeyden bahsediyor.
Anneciğim bence tam da bizden bahsediyor.
Yokluk nedir bilmediğiniz için yoksulun halinden de anladığınız yok. Bu sebeple size yeni bir görev vereceğim. Çemenzar! Çemenzar! Kumanyalar geldi mi?
Geldi Paşa Hazretleri. Söylediğiniz gibi odama istifleyip üstünde kilitledim.
Oo Edmondo Bey, buyurun, buyurun.
Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar.
Sizlere de beyefendi.
Hayırlı sabahlar.
Ne diyorduk?
Kumanya diyorduk babacığım.
Evet, kumanya. Bugün kumanya dağıtacaksınız.
<laughs> Paşa babam her yıl Ramazan-ı Şerif'te bir kısım kumanya dağıtır.
150 tane.
150 tane mi?
Evet.
Efendim bu biraz fazla değil mi?
Neye göre fazla? Günahlarımızdan da fazla mı?
Estağfurullah. Siz ki 2 senede bir Kabe-i Muazzama'yı ziyaret ederek paklanıyorsunuz. Bir sabi sübyan hüviyetinde geri dönüyorsunuz.
Onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı.
Ama çok güzel bir adet. Size mi münasır, yoksa daha mı yaygın bir adet?
Olur mu Edmondo Bey?
Herkes kendi bütçesine göre bir şeyler dağıtır Ramazan'da.
Fevkalade.
Benim şimdi çıkmam gerekiyor.
O halde bugün hepsini ben dağıtayım paşa babacığım. Hiç merak etmeyin.
Sen dağıtmıyorsun Saadettin. Muhip tedbirli kıyafetle bugün adres tespiti yapacak. Çemenzar da dağıtacak.
Tabii Paşa Hazretleri.
Beni bu hayır işinden uzak mı tutuyorsunuz? Bunca sevaptan mahrum mu olacağım?
Sanki bu daha hayırlı gibi. Hadi bakalım.
Tebdili kıyafet yapıp adres tespiti yapıyorum.
Doğrudur. Kumanyalar Çemenzar'ın odasında zaten. Listeyi ona verirsin, o halleder sonra.
Emredersiniz paşa babacığım.
Ben de yazdıklarımı temize çekeyim.
Hadi, hadi, hadi.
Ben de üstümü değiştireyim.
Kumanyalar nerede şimdi Çimenzar?
Odamda hepsi. Anahtar da bende.
Ha, tabii tabii. Güvenliği ihmal etmemek gerekiyor.
Ben gideyim de bir kat daha kilitleyeyim.
Bir yol bulmam lazım. Yakın akrabaya sadaka vermek iki sevap kardeşim. Böylesi paşa babam için de hayırlı. 150 kumanyanın 50'sini toptancıya okutsam. <laughs> Bursa'dan karagöz yapmak için deve derisi sipariş ederim. <laughs> Ama şu çimenzardan anahtar almak için bir yol bulmam lazım. <laughs>
Nasıl olmuş?
Sosyete fukarası.
Ben çıkıyorum.
Çık çık çık.
Nasıl, iyi gezip tozuyor mu?
Geziyorum. Burası rüya gibi.
Uyuyoruz yani.
Nasıl?
Uyumadan nasıl rüya görecek ki? Bana bak. Dikkat et. Tramvay mramvay çarpar sonra alim Allah.
Burada görüyor işte insan.
Nasıl yani ya? Hayat bir rüyaysa hepimiz uyuyoruz o halde. Aslında hayır. Yalnız sen uyuyorsun. Peki o zaman biz neyiz? Rüya kahramanı mı? Sana bir şey diyeyim mi Edmondo? Bunun üstüne çalışsak çok güzel bir şiir çıkar ha. <laughs>
Bu kumanya meselesi gerçekten çok etkileyici. Fakir insanları tespit ettikten sonra Tek tek kapılarına yardım götürüyorsunuz.
Yardımı kendine yapıyorsun Edmondo. Mal mülk bize Allah'ın emaneti. Bizim değil ki ölene kadar biriktirek.
Güzel düşünce.
Daha niceleri var. Sen dur hele bakayım.
<coughs>
Bunlar ne be?
Millet bir acayip yahu. Herkes elinde avucunda ne varsa yardım edeceğiz diye bir kısmını bana verdi.
Hadi ya. Görünüşten diyorsun. Yani bu milletin ihtiyacı yok diyorum, inandıramıyorum. Aldın mı adresleri?
Yanımda. Çoğunu aldım.
İyi, getir, temize çekeyim o zaman.
Gayet temiz zaten. Niye temize çekiyoruz?
Daha temiz olmaz mı?
Bence gerek yok. Saadettin, bak. Aklından geçenleri çok hayırlı görmüyorum ha.
Bu evde hayır tespiti yapacak son kişisin. İç güvey damat. O milletten aldıklarını da iade et. Hadi bakayım hadi.
Çemenzar dağıtım yaparken götürecek, merak etme.
Hadi ya. Çimenzar nerede?
Edmondo Bey'le dışarıdalar.
Ha. Ben bir yanlarına uğrayayım bakalım. <laughs> İdmando'yla da ne zamandır ilgilenemedik. <laughs> Görüşürüz.
Seni.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın Çimenzar?
İyiyim.
İyi iyi. Sen nasılsın İdmando?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Geziyor musun iyice?
Geziyorum tabii. Ama kocaman bir dünya burası.
Hı hı.
Gezmekle bitecek gibi değil.
Tabii. Sen bir de mihmandarsız geziyorsun. Anlayamazsın ki bu şekil, kültürü, örfü, adeti.
Kimi yanıma alabilirim ki?
Ben bu hususta sana seve seve yardımcı olurum İdmando.
Kılavuzu karga olanın
Ee?
istikameti pek hayırlı olmaz ama.
Kılavuzu kahya olanın nasıl oluyor acaba? Ben pek hayır göremedim de.
Neyse, ben gideyim de başka bir yerde yapayım işimi.
Hadi hadi hadi.
Edmondocuğum, bunun lakabı hayalidir. Söylediklerinin gerçekle ne kadar ilgili olabileceğini de sen düşün artık.
Boş zamanlarında keyfime de kahyalık yapmak ister misin?
Başa çıkamam sonra.
İnsanların haddini bilmemesi ne kadar garip değil mi efendim?
Neden sürekli kavga halindesiniz?
Biz mi? <laughs> Yok canım. Ne münasebet. Ben çok severim Çimenzar'ı. Elimde büyüdü dersem abartmış olurum. Benden büyüktür. Neyse İdmandocuğum. Sabahki konuşmamızda bu kumanya meselesine ilgi duyduğunu hissettim. Doğru mu?
Paşa efendinin yaptığı şey takdire şayan bir şey.
Pekala. Bu güzel olaya şahit olmak istemez miydin? Benimle birlikte kumanyaları dağıtmaya gel. Böylelikle insanların yüzündeki o tebessüme şahitlik yapmış olursun. Peki sen mutluluğun resmini çizebilir misin? Hayır. Peki sen mutluluğu yazabilir misin? Benimle birlikte kumanyaları dağıtmaya gelirsen, evet.
Bugün çemenzarla çıkacağız zaten.
Hadi ya. <clears throat> Bak şimdi İdmandocuğum. Bizim dinimizde hayırda yarışmak diye bir şey vardır. Şöyle anlat.
Hayır konusunda yarışma yapmak.
Hayır, hayırda yarışmak. Yani kim daha çok hayır işleyecek diye müsabaka yapmak güzel bir şey. O yüzden bu odadaki kumanyaların bir kısmını benim dağıtmam gerekiyor. Bana yardım eder misin?
Nasıl yardım edeceğim ki?
Çimenzar ile birlikte kaldığın odanın kapısını açacaksın bir. İki, taşımada bana yardım edeceksin.
Hayırda yarışmak ha? Peki bu yarışmada hile sayılmıyor mu?
Sonuçta yarışma yapıyoruz İdmando. Biraz da olsun o kadar.
Zaten dağıtılacak kumanyalar.
He.
Tamam, peki.
Heh, hadi. Zaman kaybetmeyelim de bir an evvel gidelim. <laughs> Siz önden buyurun lütfen.
Buyurun. Peki.
Allah'ım yarabbim ya.
Yıllarca uğraşıp çeyiz hazırladık. Fakat hiçbiri hiçbir işe yaramadı. Hanımları oyalamak için garip komplolar gibi. Oyalanmak oradan mı geliyor yoksa?
Evlendikten sonra bile mantıksız geldiğine göre öldükten sonra hiç akıllıca olmayacak bence. Tabii senin konumunda biraz farklı. Evlenir evlenmez nur topu gibi bir iç güveyimiz oldu.
Ya bu zamanda iş bulacağı da benzemiyor.
Bence çok iyimsersin. Aynı şeyi uzun vade için düşünüyorum ben. Bu gidişle iş bulacağı falan yok.
Ama pırlanta gibi bir kalbi var kocamın, değil mi anneciğim?
O da olmasa ortada kalırdınız zaten.
Selamun aleyküm. Ne kaynatıyorsunuz bakayım? Sohbetiniz âlidir inşallah.
Kalbinin ham maddesi üzerine konuşuyorduk Muhip.
Pırlanta. 30 karat.
Ne konuşabiliriz Muhip?
Siz böyle bir araya geldiğinizde benimle alakalı ne konuşabilirsiniz ki? Tabii ki benim düğünde giydiğim mor ceket.
Mor ceketten daha vahim bir mesele.
Mor ceketten daha vahim mesele ancak Saadettin'in evlilik meselesi olabilir. Ama benimle alakalı değil. Gerçi şöyle. Saadettin giderse onun odasına da bizim kullanmadığımız eşyaları taşıyabiliriz.
Heh, tam da üstüne bastın. Senin şu iş meselenden bahsediyorduk.
Tabii ki. Nasıl da tahmin edemedim. Konu bulmakta yaşanan her zaaf nihayetinde benim iş meselesine açılıyor. Ne zaman bitecek bu gerçekten bilmiyorum.
Biz de merakla bekliyoruz açıkçası.
Aslına bakarsanız Saadettin'in de durumu benimkinden farklı değil. Neden bu sohbetlerde biraz da onun üzerine çalışmıyorsunuz?
Onun üzerine yıllarca çalıştığımız için senin konu daha heyecanlı şu anda.
Tosunum henüz bekar ve kendi evinde oturuyor.
Valide Hanım, bakın ikide bir bunu benim yüzüme vuruyorsunuz. Ama kızınızla bir probleminiz varsa medeni iki insan gibi bunu karşılıklı oturup konuşmalısınız. Sürekli bir kör dövüşü. Beni aranızda bırakmayın. Kayınvalidemle eşim arasında kalmak istemiyorum.
Sen sahurda yağlıları fazla kaçırdın galiba. Saçmalama yaptı sende.
Bakın, ben bu evde çok önemli bir denge unsuruyum. Ezik durabilirim. Fakat birçok noktada kilit adamım. Ben olmasam Saadettin'le bile başınız çok belaya girer. Ben aklı selim abidesiyim. Kendimden bahsetmeyi sevmemek bu noktada sizin beni tanımanızı geciktirmiş olabilir.
Tamam Muhip, çıkabilirsin.
Tabii ki.
Buna da fazla yüz vermeye gelmiyor.
Allah Allah.
Şöyle buyur. Buyur buyur. <clears throat> Çay filan içeceksen söyleyeyim.
Sen oruçsun ama.
Ben orucum da sen içebilirsin.
Olur mu hiç? Herkes oruçken içemem. Çok büyük ayıp.
Vallahi bravo. Bizim bazı milletimizde senin hassasiyetin yok.
Şimdi biz hayır için çemenzerle yarıştık öyle mi?
Tabii tabii. Çok güzel bir yarışma oldu. Ama herhalde bizi geçemez artık Çimenzer.
Evet, 80 tane kumanya taşıdık.
Yalnız İdman da kardeşim. Şimdi işimizin gizliliği itibariyle Çimenzar'a bu durumu anlatmıyoruz. Çünkü hayır da bizi geçebilir. Müsabaka gizliliği itibariyle.
Çok eğlenceliymiş bu.
<laughs> Tabii tabii. Eğlenceli olmaz mı?
Yalnız bir şey anlamadım. Neden acaba biz bütün kumanyaları tek bir kişiye verdik?
Çok muhtaç biriydi o.
O derece yani.
Tabii. Kıyıda köşede kalmış. Kimsenin bilmediği bir fakir.
Ama çok fakire benzemiyordu.
Benzemez. Zaten burada kimse fakirliğini göstermez. Kim zengin, kim fakir anlayamazsın. Bak mesela, bak bana. Ben hiç zengin birine benziyor muyum?
Zengin değilsin ki sen zaten.
Ben olmasam da babam zengin.
Peki neden sana bir tomar para verdi?
Para mı? <laughs> Zekat. Adamın zekatı. Zekatını bana verdi. Dağıtayım diye.
Zekat ne demek?
Şimdi her Müslüman malının 40'ta birini fakirlere zekat olarak verir.
Aa, ne kadar güzel. Ama bu adam fakir değil mi? Malı var mı?
Bu adam gizli zengin aslında.
Nasıl yani?
Anlatayım. Yani gizliden zengin, açıktan fakir. Tuhaf bir şey işte.
Anlamıyorum.
Ya bak o zaman İdmandocuğum. Sana gerçekleri söylemenin zamanı geldi. Nasıl söylerim bilemiyorum. <laughs> Bu adam aslında bir toptancı.
Toptancı mı?
Evet. Bu adam bir sevap toptancısı. İyilik toptancısı yani. Şimdi işin açığı bu kadar kumanyayı bizim dağıtmamız çok mümkün görünmüyordu. O yüzden bu adama verdik. Bizim yerimize dağıtacak.
Para?
Para da bu adama böyle bir sevap kazandırdığımız için. Onun karşılığı. Biz de bu parayı dağıtacağız. Parayı dağıtmak daha kolay değil mi? Kesinlikle öyle. <laughs>
Allah rızası için şu fakire bir sadaka.
Hı? Hadi oradan. Elin ayağın var. Gidip çalışsana sapasağlam adam. Bu adamlara balık vermek yerine balık tutmayı öğretmek lazım efendim. <laughs>
Edmondo! Edmondo! Aman yarabbi. Bu nasıl bir sıcaktır böyle? Burası böyleyse <clears throat> cehennemi hiç düşünemiyorum.
Affet ya Rabbi. Çok günah var. Vallahi yanacağız. Edmondo! İçeride misin? Hadi hazırlan, daha kumanyaları da atacak. Edmondo! Allah Allah. Kumanyalar yok. Vay başıma gelen. Ne yapacağım ben şimdi? Hırsız var. Hırsız var. Hırsız var. Hırsız! Hırsız var!
Şimdi tabii Osmanlı coğrafyası çok kültürlü bir yer olması itibariyle içtimai hayatta çok renkli. Güzel bir şey bu ama. Hayatta ne kadar enteresan değil mi efendim? Bir bakmışsın sokakta oyun oynarken gelmişsin 35 yaşına. Hadi gidelim. Evet.
Muhip Bey. Muhip Bey'im. Kalkın.
Adresleri benim masanın üzerine bıraktım.
Kumanyalar yok Muhip Bey. Götürmüşler.
Nasıl götürmüşler ya? Ha, aslında güzel fikir. Fakirleri çağıracaksın, hepsini alsın götürsünler işte.
Muhip Bey, çalınmış kumanyalar.
Ne? Kumanyalar mı çalınmış?
He.
Paşa Hazretleri bizi mahveder. Bizi niye mahvetsin canım? Seni mahveder. <laughs> Tabii canım, ben adresleri buldum en nihayetinde. Senin sahip olman gerekiyordu. Vallahi iyice gez ortalığı Çemenzar. Paşa babam çok kızar ha. Hadi.
Selamun aleyküm. Hı? Aa. <laughs> Ha.
Ne yapıyorsun Saadettin?
Emanet bir para var da onu sayıyorum.
Emanet para mı? İstanbul'da sana para emanet edecek birini tanımıyorum ben.
Sen tanımıyorsun zaten.
Kumanyalar çalınmış Çemenzar'ın odasından.
Aa, öyle mi?
Hı hı.
Allah kolaylık versin.
Bu kadar paranın senin cebinde buluşması pek hayır gözükmedi bana. Ama tabii ben iç güveysi olduğum için muhtemelen Paşa Baba bunun hükmünü daha doğru verir.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Aa, seni neden tehdit edeyim canım? Sen açıklayamayacağın için yapmazsın ki. Ama bu defa minarenin kılıfı için bayağı yüklü bir harcama yapman gerekecek.
Rüşvet mi istiyorsun?
Fakir fukaranın hakkını satmaktan daha adi değildir kesinlikle.
Ne kadar istiyorsun?
Yarısını.
Ne? Sen şaşırmış olmalısın.
Şaşkınlığımı anlatamam Saadettin. Nasıl böyle bir hainlik yapabildin? Hala aklım almıyor Saadettin.
Beş parasızım. Arkadaşlarıma rezil rüsva oldum. Tahir Paşa'nın oğlu bu hallerde mi olur diyorlar. <laughs>
Ben seni bildim bileli öylesin Saadettin.
Onlar da bildikleri bileli söylüyorlar zaten. Neyse. Paranı aldın. Yapacaklarını biliyorsun artık.
Neymiş?
Hiçbir şey. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin.
Bulamadın mı sonra?
Hayır Paşa Hazretleri, bulamadım. Odanın anahtarları bir tek Edmondo'da vardı.
Kapı kilitli miydi kumanyalar gittiğinde?
Hayır efendim.
Edmondo Bey, sizin bir bilginiz var mı?
Aha, yok bir bilgim.
Edmondo Bey haberim yok diyor.
Bu durumda doğru olan benim istifam galiba. Sadece benim öyle bir şeye cüret edebileceğimi düşünmemeniz yeter.
Senin böyle bir şey yapmadığını biliyoruz. Fakat senin sorumluluğunda olan bir şeyi eline yüzüne bulaştırdın. Paşa babamın siniri o yüzden.
Benim adıma konuşma Saadettin.
Peki paşa baba.
Evet Çemenzar. Durum vaziyet böyle. Vazife cümleden âlâ.
Hakkını helal et Paşa Baba.
Durun! Kumanyaları Saadettin aldı. Sonra da toptancıya sattı.
Yalan. Yalan söylüyor. İtibarımı zedelemeye çalışıyor.
İşte ispatı da bu. Saadettin'in sattığı kumanyaların parasının yarısı. Çemenzar'a bunu yapamam. Kusura bakma Saadettin.
Edmondo Bey.
Aha, müsabaka bitti galiba.
Bitti Edmondo. Bitti.
Oğlum olmandan utanıyorum. Nasıl böyle bir şeye cüret ve tenezzül edersin?
Ben de bir can taşıyorum Paşa Baba. Delikanlılık çağında genç bir yiğidin ihtiyaçları olur. Hiç düşündünüz mü bunu? Adalara gittiğimizde her hesap gelişinde tuvalete gitmenin ezikliğini bilir misiniz? Bu yüzden yaptım. Beni asabilirsiniz şimdi.
Seni asmıyoruz Saadettin.
Oh.
Daha güzel bir cezam var.
Hı?
Edmondo Bey'i kandırdığın için bu hafta ona İstanbul'u gezdireceksin. Bunun yanında o parayla tekrar kumanyaları alacak ve tek başına dağıtacaksın. Artı 30 kumanya daha ekliyorum.
Onları sizin hesabınıza mı yazdırıyoruz?
Hayır Saadettin. Kendi hesabına yazdırıyorsun. Bir aylık harçlığından alıyoruz.
Ama
Ama? Ne aması Saadettin?
30 az değil mi? 35 yapalım biz onu. <laughs>
35 kumanya ekliyorsun Saadettin.
Tamam Şapa Baba.
Hı?
Paşa Baba.